A B C'de dik yamuk A D sekiz, D C üç, A B dokuz olarak verilmiş. Şekildeki yamuk A D ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, şöyle bir şekil çizersek bakınız bize verilen dik yamuk burası. Yani şurası sekiz santimetre, burası üç santimetre, burası da dokuz santimetre. Bunu A D etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde şu şekilde bir kesik koni oluşur. Bu koninin tamamından şu üstteki koniyi çıkardığımız zaman kesik koninin hacmini bulmuş oluruz. Peki şu yüksekliği bulmamız lazım. Burada benzerlikten bakınız. üçe dokuz yani bire üç oranı varsa burası K'ya tamamı üç K'dır. Yani buraya iki K kalır. Demek ki K dörttür. Dolayısıyla tüm yüksekliğimiz on iki olacaktır. Koninin hacmine baktığımız zaman büyük koninin hacmine bir bölü üç pi çarpı r kare seksen bir çarpı yükseklik on iki eksi küçük koninin hacmi bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare yani dokuz çarpı yüksekliği de dört. Gördüğünüz gibi şuradan sadeleşir. yirmi yedi, şuradan da sadeleşti üç. Yani yirmi yedi tane on ikiden bir tane on ikiyi çıkarırsak ne olur? yirmi altı tane on iki kalmaktadır. Bu da üç yüz on iki yapar. Cevabımız C'dir.